Peki ikinci en büyük.
Evet, ne oynayacağız bugün?
Sıçmık.
Saklambaç.
Sıçmık dedim.
Ben sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki.
Saklan. Hadi geliyor. Çabuk saklan.
Önüm, arkam, sağım, solum sabe, saklamaya be.
Okul, ben okula gidiyorum artık Arda abi.
Yasmin sabe.
Arda abi önüm arkam dedin ya.
Sobe.
Çaprazındaydım.
Ben beni çarşamba günleri görebilirsin.
Yasmin sabe.
Ben sobeledim ilk önce. Yarın da görebilirsin. Sobe.
Evet zıbaracağım.
Gördüm Burak. Sabe.
İnsanın içi gidiyor koşturunca.
Ya Arda bana da gidelim ya.
Tunacığım şu an olmaz. Emrecan. Dur Yasmin'cim.
Ne dedi?
Emrecan'ı bulmam lazım. Emrecan gördüm. Sabe.
Tabii.
Burak ebe.
İlk önce ben ebeledim.
Hadi Burak ebe. Dört tur daha oynuyoruz. Dört tur daha sonra yavaşlatalım başlatalım oynuyoruz.
Kaça kadar sayı?
Kırk.
Ne sak nerede saklanacağız? Arda abi gel, ben bir yer biliyorum. Arda abi benim ayağıma su battı.
Ay kıyamam sana.
Çok acıyor. Hem de bak Elsa çorabım var benim.
Bekle, çıkma çıkma çıkma. Burak sobe.
Sobeledim ben.
Neredeydim? Ya. Yasemin sobele koş. Koş. Emrecan sobele.
Emrecan'ı da sobeledim ben. Bunu söbeledi beni.
İlk kimi gördün?
Beni.
Yasemin ebesin.
Evet.
Tam Yasemin'in yanı ben sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Arda ben sadece oturacağım ama sobe yap. Arda ben sana sadece bakacağım, sobelemeyeceğim.
Tamam.
Kontrol edeceğim kim varsa onu söyleyeceğim. Sen onu bulacaksın, tamam mı? Birinci onu.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Arda nerede söyleme, orada bir tane kar.
Oynamıyor mu Yasemin?
Bak oradaki kaydırakta var bir tane.
Öykücüm bekle.
Balon.
Gelemem şimdi Öykücüm. Emrecan gördüm. Ay, Burak gördüm. Sobe. Emrecan seni de gördüm. Emrecan ebe. İkinci de sobeledim Burak. Burak ikinci de sobeledim.
Kim?
Tuna oynamıyor mu saklambaç? Geleceğim ben biraz sonra.
Ve yalan olacak.
Hadi Emrecan ebe. Tuna yerimi söyleme.
Söylemiyorum zaten. Daha farklı girelim, orada daha eğlenceli şeyler var.
Şu an bırakamam çocukları. Biraz sonra geleceğim. Ya. Burak abi kaldı sadece.
Burada mı?
Arya hoş geldin. Şimdi bir de karamele sepeti oynayacağız.
Hadi.
Hadi be.
Evet şimdi ne oynuyoruz? Yasmin karamele sepeti.
Evet.